Selamlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugün birlikte Watsons'ın Şubat sürpriz kutusunu inceleyeceğiz. Bu kutuyu 59 TL artı 10 TL kargo bedeli olarak 69 TL'ye satın aldım. Kutuyu hızlıca açıp içeriğine bakacağım. Ardından da sizler nasıl temin edebilirsiniz, bu kutuyu nasıl takip edebilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Bu arada ben kutuyu alacağım zaman mutlaka size Instagram'dan da haber vereceğim. O yüzden Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın. Kutunun içerisini açtığımız zaman içerisinden bir adet takma kirpik çıkıyor. Özel günlerde kullanılabilir. I Heart Revolution'un 9'lu far paleti çıkıyor. Gayet güzel görünüyor renkleri, tonları. Bir adet saç toniği çıkıyor. Bu arada videonun bitiminde ürünlerin normal satın aldığınızda fiyatı ne kadara geliyormuş onlardan da bahsedeceğim size. Bu toniği daha önce hiç kullanmadım. Deneyebilirim. Belki bununla ilgili bir video da çekebilirim eğer memnun kalırsam. Vegan bir vücut kremi çıktı. Bu sıralar vegan ürünler bayağı revanşta. Ben çok fazla böyle şey dikkat etmemiştim. İşte vegan ürünleri alayım falan filan. Ama kutunun içerisinden 2 adet vegan ürün çıktı. Biraz deneyip yorumlarım daha sonrasında size. Frudia marka çok tatlı bir el kremi çıktı. Frudia markanın el kremleri gerçekten çok hoş kokuyor. Ben de seviyorum. Ve Deborah Milano'nun maskarası çıktı. En çok sanırım buna sevindim. Çünkü maskaraları çok seviyorum. Hatta özellikle bunun için bile bir video çekebilirim. Şöyle de yapabiliriz. Bütün video ürünleri inceleyip denedikten sonra ayrıca inceleme videosu yapabilirim sizler için. Karbon içerikli vegan bir diş macunu çıktı yine. Daha önce hiç denemediğim bir diş macunu Love Beauty and Planet marka. Bu sıralar yine karbon içerikli diş macunlarına ve diş temizleme, diş beyazlatma tozlarına yoğunluk verdim. Bunu da deneyeceğim. Güzel olur mu? İnşallah güzel olur. Bununla ilgili de yorumlarımı yaparım daha sonrasında size. Ve tabii ki de Selines markasının üçü bir arada bir peelingi. Daha önce Selines markasının farklı ürünlerini kullanmıştım. Üçü bir arada olanını daha önce denemedim. Bu da benim için farklı bir ürün oldu. Ve tabii ki sanırım ev hanımı olduğumu biliyor. Bir adet bulaşık deterjanı. İnşallah Pril'den de memnun kalırım. Da Pril kullanmıyorum normalde. Çok nadirdir Pril kullandığım. Onu da denemiş oluruz. Kutu içeriği yeterli mi dersiniz? Bence fena değil. Kullanılabilir güzel ürünler. En azından deneyebilirim. Bu kirpiği özel günler için saklayacağım. Yola koyulup Watsons'a gittik diyelim. 70 liramız var cebimizde. Bu ürünleri satın alabilir miydik? Bir de onlara bakalım. Hem fiyatlarını değerlendirelim hem de biz olsaydık Watsons'a gittiğimizde bu ürünlerin arasından hangisini alırdık? Onları da söyleyelim. Bu arada aşağıda yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Cebimizde 70 lira olduğu zaman Watsons'la yola koyulduk gittik. Maalesef bu ürünleri satın alamıyoruz. Çünkü normalde toplam tutarları 220 TL tutuyor. Yani gayet avantajlı bir paket. Yalnız ürün içerisindeki tüm ürünler ihtiyacımız mıydı? Onlar tartışılır. En büyük sıkıntımız Şubat'ın sonunda çıktığı için kutu Mart ayında yayınlamış olacağız videoyu.
Medyatik Aile Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Lütfen yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Mart kutusu çıktığı zaman da mutlaka haber vereceğim size. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.